Merhaba sevgili dostlarım. Yason'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız canlarım. Aklınızdaki kişi sizin karmanız mı yoksa kaderiniz mi? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet almıyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlar. Şayet buradaysanız kesinlikle buradan almanız gereken bir mesaj olduğu için şu an bu kanaldasınız canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili kardeşlerim. Yani sizin yaptığınız her yorum, oraya yaptığınız beğenme ve abonelik işlemleri hem cebinizden ücret çıkmayacak hem de YouTube'un algoritması bu şekilde çalıştığı için sevgili dostlarım bizden bir para akışı gelecek izlendikçe Allah'ın izniyle biz de onları tamamen sokak canlarına katkı olarak gönderiyoruz. Mama alıyoruz, onları destekliyoruz canlarım. Şimdi gelelim asıl mevzumuza sevgili kardeşlerim. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Size karşı enerjisi nedir? Hasret geldi sevgili dostlarım. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi. Şu anda anladığım kadarıyla aranızda bir ayrılık var ve aklınızdaki kişi sizi özlemiş. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde kıskançlık geldi. Ne oldu size? Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet, kurgu hissettiren bir ruh hali dedi. Evet, peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde sabır geldi. Şimdi cancağızlarım. Olacak veya gelecek olana telaş etmeden bekleme, zamana teslim et, kendini sürece bırakma dedi. Zaten biliyorsunuz şu anda Merkür Retrosu var. Gerçekten biraz sabırla sınandığımız, evet ilişkilerin ciddi anlamda sınavdan geçtiği bir süreç içerisindeyiz. Allah'ın izniyle bu süreçleri kolaylıkla ve güzellikle atlatmanıza niyet ediyorum. Gerçekten ikili ilişkiler insanı heder eden, <laughs> ruhunu oradan oraya alıp çarpan, savuran bir durum. Allah hepinize kolaylık, güzellik versin canlarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiyle anladığım kadarıyla bir ayrılık, bir mesafe, bir uzaklık var. Aklınızdaki kişiden şu an haber alamıyorsanız canlarım, bir konuşası var aklınızdaki kişinin de. Haber alamıyorsanız şu anda sizin dışınızda, hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım canlarım. Değnek dörtlüsü geldi, söz, nişan, barışmakla ilgili bir mevzudan bahsetti. Tılsım onlusu tamamlanıp sülale olmak, aşıklar kartı, bir şeyleri başlatmak istiyor. İşiyle alakalı bir süreci var.
Bakalım, bakalım, bakalım. Son bir kart alalım. <clears throat> Arkadaşlarıyla gezip tozup eğleniyor anladığım kadarıyla. Bakalım iç dünyasında neler var. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir sevgili dostum. Hani siz şu kıskançlığa girmişsiniz ya, nedense bunu bir söyleme ihtiyacı hissettim. Bazen böyle uzak mesafeli durumların yaşandığı süreçlerde, evet yani hani orada ne olduğunu bilmediğimiz için sürekli kafamızda kurgularız. Yani belki hiçbir şey düşündüğünüz gibi değildir. Yani öyle kendinizi heder ettiğinize değecek bir durum değildir diye hissediyorum. Bilmiyorum tabii, Allah bilir tabii de <laughs> içime gelen hislerle size konuşuyorum. Şimdi cancağızlarım. Ha, ne yapmış bu böyle? Ne haber kanka? Şimdi diyor ki ben diyor barışmakla ilgili bir gündemi var. Ama bu gündem şöyle söyleyeyim. Hayatında bir insan var. Bu insanla gerçekten çok sağlam, çok güçlü bir ilişkisi varmış. Burada artık ne oldu da barışıyorsunuz? Burada bir şeyler kestirilip atılmış ve sonrasında büyük ihtimalle bir barışmayla ilgili bir gündem var. Tamamlanıp ya bu insana şöyle söyleyeyim, ya mirasla ilgili bir problemi var ya da ailesinden kaynaklı, sülalesinden kaynaklı problemleri var. Bunları zamana bırakmış. Hayatında bu insan hayatında bir şeyleri çaldırmış. Şu an bu çaldırdığı şeyler neyse, neyi çaldırdın hakikaten ya? Şeyler sonlandı hayatında dedi. Hak ettiğim şeyler vardı dedi. Ben bunlar hak ettiğim şeyleri çaldırdım ve şu an bu çaldırdığım şeyleri çözüme kavuşturmaya çalışıyorum dedi. Şu anda aşk hayatı ile ilgili önünü göremediğini söyledi. Hayatında maddi anlamda, somut anlamda bir başlangıç yapmak istiyorum ama orada bir yollar ayrılmış canlarım. Bu insan şu an bir yerde çalışıyorsa işiyle alakalı olarak da bir tilkilik ve kurnazlık peşinde. Niye sen böylesin kanka? Ben dedi bir adım atmam gerekiyor dedi. Aslında atmam gereken büyük bir adım var dedi. Ama dedi şu an bunu böyle cılız adımlarla hareket etmeye çalışıyorum dedi. Benim dedi bir şansım vardı. Resmen ben şansıma küstüm dedi. Ve şu anda gerçekten bir inziva sürecinde olduğunu ve bu inziva sürecinde yani kendini geriye çekmiş bir dinlenme sürecinde. Lakin burada hani o kendini geriye çektiği süreç ve konu neyse burada gerçekten ölüm acısı gibi acı çektiğini söyledi sevgili dostlarım. Kendi şu aralar hani düğün dernek bilmem ne muhabbetleri olabilir etrafında. Kutlamalara gittiğini, ailesiyle muhabbetlerini anlattı. Güneş kartı ve çiçekler. Ne demek istedin sen burada? Ne demek istedin kanka? Burada hayatında bir şeyler olabilecekken, evet çok güzel gidebilecekken kendi narsistliği sebebiyle böyle bütün sülalenin dahil olduğu bir kavga olmuş. Orada bak yine kendinden kaynaklı bir şeyler olacakken olmamış. Öyle dedi. Kendisi söyledi. Peki gelelim.
Sizinle ilgili mevzularımıza, aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Aklınızdaki kişi bilinçaltında size dair sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltından geçen en derin düşünceler nelerdir bakalım. İkiz alev kartıyla açtık. Bakalım ne kadar samimi ve dürüst. Bir şeyler yıkılmış aranızda. Gururu rencide olmuş ya da sizin gururunuzu rencide etti. Barışmakla ilgili mevzu sizinle alakalı bir mevzu. Anladığım kadarıyla. Ve aşıklarla olayı taçlandırdık. Şu anda direkt gözüme takılan şu oldu. Burada bir vicdan azabı var sevgili dostlarım. Bunu da emin olun siz duyacaksınız. Bir şekilde bu konudan eğer haber alamıyorsanız, tamam mı? Haber alacağınızı söyleyebilirim. Çünkü orada vicdanını susturamayacak. Şu anda biliyorsunuz Merkür Retrosu, insanlar zihinlerini susturdu, tamamen kalbine yöneldiler. Şimdi dedim ki kanka dedim sen ne düşünüyorsun? Bize bir derdini tasanı anlat, bir içini bir dök bize dedim. Ben dedi, o da dedi ki bana, <laughs> o da dedi ki bana <laughs> ben dedi şu an duygusal hayatımla ilgili sizinle olan süreçlerde evet karşılıklı bir aşk duygunuz varmış ama işin içinden çıkamadığı süreçleri varmış. Bizim de birbirimize karşı romantik duygularımız varken dedi ani ve beklemediğimiz bir anda bir yıkım yaşadık. İkimiz de birbirimizi bir taraflara savurduk. Ve diyor şu anda diyor ya sizin gururunuzu rencide etti ya kendi gururu rencide oldu o savurma esnasında. Bizim diyor biraz diyor zamana ihtiyacımız var diyor. Sana diyor evet hak ettiğin şeyleri vereceğim. Yani benden resmi anlamda mı istiyorsun? Hangi anlamda ne talebin varsa bunu dedi karşılayacağım. Barışmak istiyorum ama maske takıyorum. Niye böyle barışmak istiyorum? Sen benim şansımsın. Maske takıyorum ama hak ettiğin şeyleri vereceğim. Evet şu anda seninle barışmak istiyorum ama bunu sana belli etmiyorum dedi sevgili dostlar. Çünkü dedi ben dedi sana gelmem gerekiyor ya dedi, adım atmam gerekiyor. Çünkü sana karşı çok derin duygularım var. Öyle hadi özledim ve geldim diyemeyeceğim diyor. Sana diyor daha ciddi, daha somut adımlarla gelmem lazım. Burada nedense sülalesiyle ilgili bir kayıptan bahsetti. Sülalesiyle ilgili kayıp ve sonra sizinle, yani burada belki de bir döngüden bahsetti. Bilemiyorum sevgili dostlarım. Güç kartı, şöyle söyleyeyim, Aslan Burcu'nun kartıdır bu arada. Gördüğüm ikizler ve Aslan Burcu geldi sevgili dostlarım. Yani gözüme takılan burçları da söyleyeyim.
Aramızda çok güçlü bir sevgi bağı var dedi. Bu sevgi bağı ile, yani bu sevgi bağı, hani şunu söyledi, sen, yani bu dünya üzerinde evlenebileceğim tek insan sensin dediği bir süreç içerisinde. Burada ya sizi çaldırdı ya bir şeyler oldu ve siz bir şeyler neden çalındı, neden çalındı, bir şeyler sonlandı dedi. Bir şeyler sonlandı. Başlangıç yapması lazımmış. Bir eyleme geçmesi lazımmış ama orada bir sonlanma yaşanmış. Dedi ki ne kadar zorlanırsak zorlanalım dedi. Aramızda çok güçlü bir sevgi bağı var dedi sevgili dostlarım. Peki kalbine bakalım. Aklınızdaki kişinin kalbine bakalım canlarım. Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Bakalım. Cırcır böceklerinin sesini duyuyorsunuz mu? <laughs> Ben duyuyorum, siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi gelelim canlarım. Şey vardı ya, Yılmaz Erdoğan'ın bir şey vardı. Sen hiç ateş böceği gördün mü diye aklıma o geldi bir anda. Tam Ağustos ayı, evet, güzellikler, yaz. Umarım her şey size kolaylıkla ve güzellikle hayatınıza neyi arzu ediyorsanız bunun gelmesine niyet ediyorum sevgili dostlarım. Şu an zaten bir dolunay sürecindeyiz. Yani dolunay aslında bir şeylerin bitip hayatınızda bir şeyler sonlanıyorsa ya da değişip dönüşüyorsa aslında yaşadığınız durum sizi daha farklı, daha üstün bir, daha üst seviyeye taşımak için bu süreçlerden geçmemiz gerekiyordur. Bu frekansa geçerseniz emin olun bu süreçlerinizi daha kolay atlatırsınız canlarım. Şimdi evet, aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir dediğimde keyfi yerindeymiş. Bakalım. Önümü göremiyorum dedi. Bir inziva sürecindeymiş kendisi. Aklınızdaki kişi biraz narsist bir kişiliğe sahip anladığım kadarıyla. Her zaman kendi çıkarlarını ön planda tutuyor. Evet. Bakalım aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişide inanılmaz bir eminlik var. Yani çok ilginç.
Şimdi diyor ki kalben dedim duyguların nedir dediğimde ben dedi hep sana karşı dedi çocuk enerjilerde oldum. Yani bir ilişkinin sorumluluğunu alabilecek potansiyelim yoktu ama sen her zaman bu ilişkiye sahip çıkan taraf sendin dedi. Şu anda dedi ben seni çok özledim. Böyle resmen burnunun direği sızlamış. Ben dedi ama önümü göremiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum dedi. Evet sana karşı çok derin duygum var. Bir eyleme geçmem lazım. Çünkü benden bir adım bekliyorsun. Hani dışarıdan bakıldığı zaman dedi işte böyle çok keyifli, mutlu gibi görünüyorum ama dedi hiçbir şey göründüğü gibi değil dedi. Seninle yollarımızı ayırdığımız günden itibaren dedi. Ben dedi inziva sürecindeyim. Nasıl toparlayabilirim, ne yapabilirim bilmiyorum dedi. Aslında bir başlangıç yapmak istiyorum ama hayatımızda bir takım kayıplar da yaşadık. Yani neden böyle bir şey söyledin sen? Hayatımızda kayıplar yaşadık ve biz birbirimize küstük. Bu hırsızlıkla ilgili çalınan mevzu ne bilmiyorum canlarım. Burada bir çalınan mevzu var. Benim de sana karşı tutkum varken şu anda dedi bu tutku enerjisi tamamen düşmanlığa dönüştü dedi. Niye böyle bir şey söyledin sen? Bir aşıklar kartı geldi duygularını sunma konusunda, evet. Yani bu ilişkinin sorumluluğunu alması gerektiğini söyledi. Karşılıklı birbirinize karşı duygunuz varmış ama bu sorumluluğu alamadığı için kendi aşkını ve sevgisini gösterebilecek gücü olmadığından yine bu ilişkinin sorumluluğunu alamadığı için de gerçekten ölüm acısı gibi acı yaşadığından bahsetti. Biz de evet şu an dedi bir dönüşüm sürecindeyiz dedi. Ama dedi o yılların emeği ya da ilişki içerisinde o kadar çok emek sarf edilmiş ki bunlar dedi bir gün gelecek bu emeklerimizin karşılığını alacağız dediği bir süreç içerisinde. Ben dedi hani sen dedi benim sevmediğim yanların var ya dedi değiştirmemi istediğin şeyler. Ben artık düşündüm dedi bunları da değiştirmem gerektiği kanaatine vardım dedi. Umarım bunu başarabilir. Şimdi gelelim sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizin kaderiniz mi yoksa karmanız mı? Söylesin bize. Kaderiniz mi? Yahu neden düştün yahu? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane kart düşmüş. Hep yaşlılıktan bakın eğilip alamıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi burada kartları ne yaptım? Tamam, düz. Şimdi evet aklınızdaki kişi karmanız mı yoksa kaderiniz mi canlarım? Evet. Aklınızdaki kişi sizin karmanız mı yoksa kaderiniz mi? Bakalım. Dengeler kaçmış. Biraz deli gibi. Kafası çok karışık. Bırakmak istemiyor sizi. Son bir kart alalım canlarım. Şimdi.
Bir tane kart seçeceğim ya. Şimdi karmanız mı, kaderiniz mi? Şu şekilde koyacağım. Ya şimdi kolektif olduğu için yani gerçekten burada ben şey gibi vebal altına giriyorum ve daralıyorum. Tamam mı? Burada duygusal hayatı ile ilgili olarak gerçekten çok dengesizce ilerleyen bir ilişkiniz var sevgili dostlarım. Siz bir şeyleri bekledikçe, yani bu ilişkide o kadar çok beklenti çalıştırmışsınız ki beklenti çalıştırdıkça burada gerçekten ölüm acısı gibi acı çekmişsiniz. Ve şu anda evet verilen bir emek var, çaba sarf edilen bir şeyler var ama burada anladığım kadarıyla ilişkinin dengesini de bozan taraf siz olmuşsunuz. Yani bir taraf deli gibi sorumluluk almamış, diğer tarafta böyle sürekli her şeyi göğüsleyen ve çabalayan bir taraf olmuş. Birbirinize karşı evet bir yani ikiz alev kartı geldi, evet kader birliğiniz var bu insanla. Ama şu anda bir kafa karışıklığı da var ve bir şeyleri kaybetmişsiniz. Ya da diyor ki yani tamam şu anda kafam çok fazla karışık. Burada hani hayatından çıkarması gereken birileri vardır ya da bir şey durum vardır bilmiyorum. Bunları çıkartmam gerekiyor dedi. Evet dedi, yani ilişkimiz içerisinde biraz zamana ihtiyacımız var. Ama dedi ne olursa olsun ben seni bırakmayacağım dedi. Yani burada yine bir kader birliğinden bahsetti. Şu anda evet sana karşı adım atma konusunda çok cesaretsiz, korkak, amiyane tabirle ödlek gibi davranmış olabilirim dedi. Ama dedi içime döndüğüm zaman dedi bir şeyleri sorguladığımda, seninle yolları ayırdığımızda, yani yollar ayrıldığı zaman dedi ben dedi şunu dedi, hani ilk başta o adım atamama cesaretsizlik var ya, burada sorumluluk alması gerektiğinin farkında, kendi içine döndüğü zaman bunu yapıyormuş. Şu anda bir özlemden ve bir sonlanmadan bahsetti. Neden böyle söyledi? Artık evet şu anda içinde bulunduğu bu durumdan inanılmaz derecede rahatsız. Ben dedi seni çok özledim, artık bu özlemin sonlanmasını istiyorum ve bu durumdan hiç memnun değilim dedi. Bu insan size adım atacak sevgili dostlarım ama biraz umarım şu narsistliğini, bencilliğini ve aranızdaki o kavga neyse bunu sonlandırmayı, o otokontrolü sağlamayı öğrenir diyelim. Şu kartı da niye seçtim bilmiyorum ama iki insan arasında kalınmış sevgili dostlarım. Yani dedik ya kaderiniz mi karmanız mı diye. Şimdi sonuçta bunlar kolektif bir okuma sevgili dostlarım. Şöyle göstereyim aslında bize ciddi anlamda rehberlik yapıyor. Karmanız mı kaderiniz mi dedik ve burada milyonlarca insan izliyor sevgili dostlarım. Yani birçoğunda evet kaderidir, birçoğunun karmasıdır bilemiyorum. Çünkü gerçekten çok kritik bir soru. Burada iki durum arasında kalınmış bir süreçten bahsediyor. Son olarak şu alev kartlarımıza soralım.
Biz bu okumada neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor diyelim. Belki orada bize daha net bilgi akışı sağlar. Bu arada sevgili dostlarım, tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Evrende var olan enerjileri bize anlamamızda rehberlik yapar sevgili dostlarım. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Hiç kimse hiçbir şeyi bilemez sevgili dostlarım. Gelecek daha yaratılmadığı için, yani siz ilişkiniz içerisinde ya da yaşadığınız olaylar esnasında bir aydınlanma yaşarsınız. Hayatınızdaki her şeyi değiştirip dönüştürebilirsiniz. O yüzden bu dünyada, bu gezegende ne kadar çok farkındalığımızı yükseltirsek, algılarımızı açarsak o kadar hayatımızı kolaylaştırırız sevgili dostlarım. Şimdi evet, aklınızdaki kişiyle ilişkiniz sürecinde neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Bakalım, ödün geldi. Ha, buyurun, buyurun buradan yakın şimdi. Bizim yine klasik şeyimiz fedakarlık. Sürekli yaptığımız durumlar. Tamam mı? Canlarım şimdi. Ödün geldi, başkasının uğrunda kendi gerçekliğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak veya karşılığında beklentiye girmek. Bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakmak. Hani dedim ya, siz hep bu ruh halindesiniz. Çok fazla emek sarf ediyorsunuz bilinç altında. İnsan ruhu, doğası bu. İster istemez bir beklentiye giriyor. Geçmişin izleri geldi. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Büyük ihtimalle sürekli aklınızdaki kişi bir size karşı duyduğu özlemden bahsediyordu ya sevgili dostlar. Siz canlarım, bak ben önce konuşuyorum sonra kartları çekiyorum. Siz bu insanla direnmeyi bıraktığınızda, hani orada bir direnç, ruhsal boyutta bir direnç gösteriyorsunuz ya. Bunu bıraktığınızda, aslında bir şeylerden vazgeçtiğinizde hayatınız farklı bir duruma evrilecek sevgili dostlarım. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Siz bunu bıraktığınızda, bir şeyleri vazgeçtiğinizde, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Siz bir şeyi bıraktığınızda bıraktığınız şey size gelir. Yani hatta koşarak gelir sevgili dostlarım. Biz sadece orada direnç gösterdiğimiz için olayları yine ertelemek geldi. Olaylar sadece zamana bırakırız. Yani hayatımızdan gider, ömrümüzden gider sevgili dostlarım, tamam mı? Ertelemek geldi, zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar, bazen yerinde bir erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar dedi sevgili dostlarım. Masumiyet kartı geldi. Suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti. Çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları dedi. Ya aranızda çocukla ilgili bir mevzu var ya aklınızdaki kişi ciddi anlamda sizi özledi ki buraya kartlarımıza yansıdı. Aslında bütün mevzumuz ne biliyor musunuz? İçe dönüş kartı, gerçekten çok severim bunu. İçindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine varma dedi.
Biz varsak bu evrende her şey var. Biz yoksa hiçbir şeyin anlamı yok sevgili dostlarım. O yüzden bir insanın yapabileceği en güzel şey kendine yatırım yapmaktır. Kendi ruhuna yatırım yapmaktır. Bu bir bencillik değil de sadece kendimize duyduğumuz öz saygınlığımızdır sevgili dostlarım. Canlarım. Karmanız mı, kaderiniz mi? Evet, bir yerde karma dedi, bir yerde kader dedi. Bakalım süreciniz ne olacak canlarım. Sevgili dostlarım, bunlar biliyorsunuz kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Ve hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Öyle 3-5 soruyla ya da küçük konularla uğraşmıyorum. Lütfen bana derdinizle gelin. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Sağladığım katkılar için herhangi bir ücret talep etmiyorum. Allah korusun üzerinize yapılan negatif işlemlerden tutun da nazar göz görürsem, negatif bir şey görürsem bunları temizlemek adına çalışmalar veriyorum sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. Kalbinizden öpüyorum. İyi günler diliyorum. Ve sokak canlarımız için lütfen aşağıya sokak canlarına destek yorumu yazarsanız çok minnettar kalırım. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum canlarım.